Selülit var mı selülit?
Birazcık.
Var mı birazcık? Rahatsız ediyor mu sizi eşinize selülit?
Yok, kesinlikle hayır.
Yani böyle tipi bozuldu falan var ya bazı erkekler kendilerine bakmadan konuşurlar. Ha, olur ya öyle.
Olur, Olur.
değil mi? Sizde var mı?
Yok.
Aa maşallah şanslısınız siz de.
Selülit yok.
Aa ne güzel. İşte bu da bir şey, yaratılış meselesi bu da yani.
Evet.
Değil mi? Bunun yaşla falan da alakası yok. Hiçbir şey yok.
Siz bak ne güzelsiniz, hala yaşlanmadınız.
Doğru söylüyorsunuz. Sağ olun.
Değil mi? Cildiniz çok güzel.
Ah sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Peki, En güzeli.
Sağlıklı olmayı En güzeli selülit olmuş olmamış ne olacak ki?
Hiç öyle bir problemim yok.
Benim de yok da benim var selülitim de problem etmiyorum. Sen ne diyor musun?
Ne?
Problem eder misin?
Yok hayır. Gördüğünüz gibi yok.
Ay vallahi yok maşallah, hakikaten yok. Maşallah aman Allah'ın. Peki olanı ayıplar mısın?
Yok, o doğal bir şey yani. Vücut yapıyor.
Selülit deyince selüliti gerçek anlamda anlamak lazım. Selülit aslında derinin iltihabıdır.
Öyle mi?
Tabii ben enfeksiyon hastalıkları doktoruyum. Bize selülit tabii tedavi gerektiren antibiyotik tedavisi gerektiren bir durumdur yani.
Öyle mi? Baya.
Tabii. Yani bu sizin dediğiniz kozmetik selülit, yani estetik olarak görüntüyü bozan selülit.
Hani bu portakal kabuğu gibi görünüyor.
Evet, o plastik cerrahların işi, ondan ben çok anlamam. Ama gerçek selülit bu derinin böyle kıpkırmızı olma halidir yani.
Biz onu demiyoruz. Hani öbür selülitten bahsediyoruz biz.
Bayanlarla ilgili olduğu için pek ilgilenmiyor.
İlgilenmiyoruz. Eşiniz de var mı?
Var. Tabii.
Öyle seviyorsun onu, değil mi?
Tabii benim için öyle.
O da sizin böyle göbeğinize falan seviyor.
O kadar göbek demeyeyim canım ya.
Aa ben şuradan gördüm vallahi bir şey.
O bizim balkon ya. <laughs> Biraz çıkma. Selülit yerine balkon.
Siz?
Ben de bayanların tabii ki kendilerine özen göstermelerini istiyorum. Özen gösterip selülit tabii ki toplumumuzun bir vazgeçilmez şeyi ama insanlarımız biraz Türk milleti olarak biz boğazımıza düşkün olduğumuzdan biraz da kaçınılmaz oluyor tabii ki. Kilodan dolayı kaynaklanıyor ama bence her insana da yakışıyor.
İncecik incecik 14 yaşında çocuklar da var.
Şimdi tabii ki o fast food'dan sonra yemelerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor bu konuda.
Siz inceciksiniz tabii, her şeyi söylüyorsunuz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
<laughs> Siz
Ya bakmak lazım kendine.
Kilolu bayanlarda çok sık görülen vücutlardaki yağ birikimi. Spor yapanlarda olmuyor.
ne diyorsunuz yani, ayıplıyor musunuz veya böyle hani hoş durmuyor falan diyor musunuz olarak?
Hayır, hayır. Ama istenirse engellenebilir.
Sen biliyorsun değil mi selülit ne?
Biliyorum.
Nerede oluyor?
Vallahi bir şeyler.
Ne?
<laughs> Vallahi vücutta oluyor selülit.
Vücudun neresinde oluyor yani?
Ya, bacakla kısmında olur.
He.
Evet.
Kadında mı erkekte mi oluyor?
Genellikle de erkekte de oluyor, kadında da oluyor.
Kadın. Hı.
İkisinde de oluyor yani.
Var mı eşinizde sizin?
Ama çok ayakta durmaktan oluyor yani çokçası.
Ayakta durmaktan mı oluyor selülit?
Evet. Ben o şekilde değerlendiriyorum bunu.
Varis demiyorsun değil mi sen?
Varis değil.
Ha.
Selülit.
Ayakta durmaktan mı oluyor?
Evet.
Yani sen söylüyor musun kana selülitlerine bak falan diye öyle hiçbir şey diyor musun arada sırada?
Ya şimdi söylüyorum ama o yine de kendinin tercihi yani mesela. Şimdi bakıyor mesela.
Ne diyorsun sen ona mesela?
Ya mesela düzgün bir şekilde bak diyorum yani. Şimdi bu şekilde olmaz.
Kendine bak diyorsun.
Evet.
O sana demiyor mu şu vaziyette nedir diye?
Yok.
Şöyle bir yukarıdan aşağı alır mısın beyefendi?
<laughs> Ne var ki kardeşim?
Şunu ne yapacaksın yarım dünya değil mi?
Ama şimdi bu
Sen de hala kendi aynaya bakmadan kadına diyorsun ki selülitüne ilgilen.
ama şimdi şöyle, bu benim yani bir rahatsızlığımdan dolayı bu göbek.
Ne rahatsızın var ayol?
Kullan şeker var bende. Evet.
Aa, öyle mi? Göbek mi yapıyor şeker?
Şekerden dolayı. Ya şimdi kilo aldırıyor, kilo verdiriyor ya. <laughs>
Peki iyi bakın kendinize.
Benim mi? Hayır, yok.
Diyorsun ki öyle bir dertlerle uğraşıyorum ki ben selülit kim, ben ne oluyor?
48 yaşındayım, 52 kiloyum. İlk defa bu kadar kilo aldığım için mutluyum.
Öyle mi, kilo mu aldın?
Vallahi seviniyoruz.
Hiç yok bende selülit.
Ne var?
Bir biraz göbek var. <laughs> Biraz göbek var.
Onun için boyuna mı giydin ince görünsün diye bu gömlek?
Evet, evet.
Ha?
Az olursa sorun yok yani.
Çok olursa?
Çok olursa biraz onlar için sorun var yani. Onlar şikayet ediyor. Ama kadında selülit güzeldir yani. O kadar şey değil.
Bunu ben duydum birkaç kişiden. Neyse güzel mesela. Ne diyorsun? Nasıl güzel?
Ya şeyi sevmiyoruz böyle yani. Biblo gibi kadın. Hafif bir şey olacak yani yaşın.
Bir deformasyon olacak.
Tabii hafif böyle bir güzel gidiyor.
Selüliti soruyorum şimdi, selülit.
Çok saçma bir şey. Yani tabiatın insanlara verdiği bir kusur ise, bir sevap ise, bir güzellik ise kabul etmemiz lazım.
Doğa bunu öngördüğü için doğal karşılıyorum.
Hayır, ayıplamam kesinlikle. Ayıplanacak bir durum söz konusu değil her şeyden önce.
Dengesiz beslenme, gıdalı şeyler. Eskiden her şey daha mesela sağlıklıydı. Bütün yediğimiz, bütün giydiğimiz, bütün kullandığımız her şey tabii ki öyleydi.
Katkısız şeyler diyorsun.
Ama şimdi öyle değil.
Var mı sende?
Yok selülitlerim benim.
Ay maşallah. Oo, sefan olsun. Olanı da ayıplar mısın?
Yok man çok şükür.
Yok.
Yok hayır, ayıplamam ben.
Ne yaparsın da sen yok mesela sen her kadın var uğraşıyor.
Ama ben biraz fazla yiyorum. Bir de bizde ırsi. Annemin de yoktu.
Genetik.
Kardeşim de yok. Benim de kilolu olmamıza rağmen. Yani evet, yapı meselesi.
Yapı meselesi değil mi? Bunun hiçbir şeyle alakası yok.
Doğru.
Yani biraz da herhalde vücut yapısı, beden yapısı bayanlarda. Türkiye hanımları biliyorsunuz hep. Yani genelde nasıl?
Eşiniz bunu sorun eder mi?
Yok, etmiyor. Eşimde öyle bir sorun yok.
Böyle yüzüne vuruyor mu şey yani aman.
Yok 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 yok. Bana çok iltifat ediyor sağ olsun.
Vallahi deniz olunca selülit yok yani.
Belli bir yaştan sonra.
<laughs> Çünkü günde 3 defa denize giriyorum.
İşiniz yok mu?
Efendim?
İşiniz yok mu?
Var.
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 Sorun etti mi hiç hayatı boyunca sizin bu selülitiniz falan? Yüzünüze vuruyor.
Hayır, öyle problem yapmadı. <laughs>
Var mı selülit falan?
Birazcık var.
Olsun, bende de var. Mutluyuz selülitimizde değil mi?
Evet, evet.
Herkes söylemek zorunda. Ne olacak? Baş edemeyince ne diyeceksin? Selülitlerimle mutluyum diyeceksin. Oturacaksın yani.
Yok, sorun etmiyorum.
Eşin sorun eder mi?
Hayır, kesinlikle.
Var.
Sorun eder misin?
Yok, hayır. Kendimle barışık bir insanım.
Fast food yiye yiye. Öyle. Bir de hareketsizlik.
Hiç üzülme, boş ver.
Alışmak. Olsun, yüzümüz güzel.
Hareketlisiniz ama siz ya. Hareketli gençlik.
Hareket edilmiyor. Okula gidiyorsun. Sonra eve. Zaten ders çalışmak için evde oturman lazım. Yani çok hareket edemiyorsun.